Arkadaşlar selamlar. Şimdi tekrardan Bitget'in katkılarıyla e, bu videoda da sizlere R S I anlatacağım. İndikatörler yani göstergelerden devam ediyoruz. E, indikatörler neydi? Şöyle kısaca bir üstünden geçelim. İndikatörler bizim fiyat hareketlerinde e, işimizi kolay, kolaylaştırmak üzere bazı elimizde bulundurduğumuz verilerdi. Şimdi burada az önce sizlere işte işlem hacmini, ondan sonra Fibonacci'yi, bunları anlattım. Şimdi sıra R S I'da. R S I'da çok basittir arkadaşlar. Sadece belli kuralları vardır. Bu belli kurallar içerisinde olduğunuz süre boyunca R S I'dan e, olumlu veriler alacağınızı düşünüyorum. Şimdi R S I şöyle hemen gelelim. Bakın TradingView açtığımızda şu bölümde göstergeler var. Hemen buradan bakın. E, göreceli güç endeksi R S I'dir. Şimdi biz burada R S I'mizi açıyoruz. Muhtemelen herkesin gördüğü verilerden bir tanesi. Hocam bu mumlar ne? Bunlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar R S I mantığı bakın. R S I normalde günlükte kullanmaya çalışın. Paritelerde günlükte çok güzel tepki verir. Şimdi R S I örnek veriyorum. Buradan işte seksen yedi doksan seviyelerine veyahut da ya seksen beşin üstü R S I için aslında e, fiyatın şişmiş olduğu bölgeyi gösterir. R S I için şu bantlar, bakın şu kırmızı bölgeler yani nerelere tekabül ediyor? İşte e, şöyle bakarsak bakın işte böyle açalım. yirmi altı, on sekiz, yirmi bir, yirmi beş arasındaki bulunan bantta R S I burada diyor ki fiyat e, yüksek derecede satış yemiş. Bundan sonra bir dönüş emaresi bekliyorum diye biliyor aslında. R S I mantığı da bunu gösteriyor. Şimdi şöyle bir bakalım ama bazen R S I'larda çok büyük derecede e, fiyatla R S I arasındaki uyuşmazlığı gösteren veriler vardır. Bunu da hiçbir zaman göz ardı etmeyelim. Çünkü baktığınız zaman temel prensiplerde ve yapılarda oluşturulan konfirme yapılarda bazen fiyat hareketinin R S I ile bağımsız bir şekilde hareket ettiğini de görebiliyoruz. Çünkü hani sadece aman hocam R S I düştü, biz acaba R S I'ye göre mi hareket etmemiz lazım diye söylüyorsanız böyle hareket etmeyin. Çünkü bazen çok büyük derecede tepe taklakta kalabiliyoruz. Mesela örnek veriyorum. R S I işte burada yirmi beşi gösteriyordur. Bakın burada yirmi beşi gösteriyordur. Fiyat burada kaçtır? Örnek veriyorum. B T C burada on bin dolardır. Ee, siz buradan longladınız. Çünkü fiyat çok yüksek düşmüş ve diyorsunuz ki aman buradan fiyat artık dönmesi lazım. Çünkü R S I de çok düştü, fiyat da çok düştü. Ama bakıyorsunuz e, R S I düşüyor. R S I düşüyor. Siz buradan işte longluyorsunuz. Tam tersi R S I yükseliyor. Yani diyorsunuz ki tamam, kâra geçmem lazım. Fiyat dokuz bin dolara gidiyor. Ve fiyat düştüğü için sizin long işleminiz zarara geçiyor. Bu da R S I'nin yanıltmacısı olabilir. Bunun da üstünde durun. R S I'nin kısa mantığını umarım anladınız. Ee, işte yüksek tepelerde fiyatın aşırı şiştiğini gösterir. Düşük alt tepelerde ise fiyatın çok yüksek derecede düştüğünü gösterir. Ee, biz R S I'yi birazdan örnekler içerisinde daha detaylı görmemiz için daha detaylı sizlere göstereceğim zaten işlemler üzerinden, örnekler üzerinden. Ama R S I'nin kısa mantığını anladıysanız tamamdır. Zaten gerisi çok basittir. Açacaksınız grafiklerinizi, göstergelerinizi açacaksınız. dört saatlik veyahut da günlük grafiklerde, ama ben sizlere günlük grafikleri öneriyorum. Çünkü günlük grafiklerde veriler daha çok güzel ve doğru gelmeye başlıyor. Onun için öyle hareket etmenize bakın. Sizlere açacağım, göstereceğim. Örnekler şeklinde ilerleyeceğiz. E, R S I çok kullanan, e, trader arkadaşlarım var. Bunun yanında R S I'dan çok veri alıp da ilerleyen arkadaşlarım da var. Sizlere de tabii bu konuda R S I'nin de yardımcı olacağını düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, gittikçe daha çok veriyi iç içe harmanlayıp ona göre işlem almaya çalışacağız. Ee, bu piyasa bildiğiniz şekilde her, yani bu piyasa zor bir piyasa arkadaşlar ama üstesinden gelemeyeceğiniz bir piyasa değil. Herkes nasıl üstesinden geliyorsa, herkes nasıl öğreniyorsa, herkes nasıl bilgi sahibi oluyorsa siz de zamanla yavaş yavaş ilk önce stop olursunuz, kar edersiniz, zarar edersiniz. O ticaret hacminizi daha güzel geliştirmek için hatalarınızdan ders çıkarırsınız. Başka kişilerin hatalarından ders çıkarırsınız ve ona göre ilerlersiniz. Aslında temel prensip amaçlarından bir tanesi de budur. Zaten öğrene öğrene gitmektir. Ee, şimdilik R S I'nin bir sonraki örnekler videosuna geçelim. Arkadaşlar selamlar. Bitget'in katkılarıyla şimdi tekrardan devam ediyoruz. Ee, en son indikatörlerden R S I anlatmıştık. R S I'nin mantığını anlatmıştık. R S I nerede? Göreceli güç endeksi. Bununla beraber R S I'nin bize sağladığı verilerden, pozitif verilerden veyahut da negatif verilerden piyasayla ilgili işimize yarayacak bir sürü, e, konfirme yapılardan işte, e, R S I ne olur, ne gider, indikatörler ne kadar işimize yarar, onun hakkında konuşmuştuk. Şimdi R S I'nin örneklerine geçiyoruz. Sevgili dostlar, Bitget'in katkılarıyla eğitim serimizde R S I, e, örneklerine başlıyoruz. Şimdi önümde Bitcoin grafiği var. B T C U S D Perpetual ve yani Bitcoin'in işte vadeli işlemler grafiği var. Arkadaşlar bu çizimler bana aittir. Şimdi bu çizimlerden ziyade